Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni sezon gelmiş. Ona bakacaktık. Şimdi yeni sezon diyor biri, şurada Brawl Pass yazıyor. İlk bakalım. Arkadaşlar bu arada yeni savaş... Ana! Daryl çıktı. Arkadaşlar Daryl çıktı. Buna şimdi bakarız. Oyuna yeni savaşçı geldi. Yani oyuna yeni savaşçı geldi. Biz ilk önce şun, bunlara bakalım biraz. O, oyuna yeni savaşçı geldi. Bize bize de o, oyun şey yapar yapmaz girer girmez şey çıktı. Daryl çıktı. Arkadaşlar oyuna yeni savaşçı gelmiş. Colonel Ruffs, böyle bir köpek. Bak ben bunu çok sevdim. Bence çok güzel böyle. Ama var ya şu köşedeki hoptasını sallıyor ya, onu, onu ona yakışmıyor ama bence çok güzel. İki lazer atıyor. Şimdi deney, deneme yerine geleceğim ki siz de görün ne yaptıklarını. Geldik.
Watch the flanks.
Bakın iki tane lazer atıyor böyle. Onların e, hepsi de bir bin ve beş yüz can yapıyor. Ultisini çok sevdim. Ultisinde şöyle bir şey atıyor. Bu meteor düşürüyor, sonra o meteordan çıkınca da böyle Rules daha da güçleniyor karakterimiz böyle. Ben bu, en çok bunu sevdim. Bu özelliğini. Şimdi ateş eden robota gideceğim. O robot gıcık olduğum en robot atayım.
Reinforcements.
Ha, birazcık bunu da kasayım hasar. Böyleydi arkadaşlar. Ultisini de gördünüz. Ul- Oo bak var ya, emojisi de güzel. Öyle. Şimdi biz çıkalım.
Now play dead.
Ee, özel şey aksesuar ve yıldız gücüne bakacağız. İlk aks şeyi e, arkadaşlar ilk şeyi aksesuarı siper al. Ne yapıyormuş? Bakalım. Diyor ki Rules siper almak için üç kum torbası atar. Bu arada kum torbası dediği o meteor düşen şey. Her kum torbası yirmi alan iki bin sağlıka sahiptir. Maç maç başında kullanım hakkı üçtür diyor. Bunda şimdi yıldız gücüne bakılırsak hava üstünlüğü diyor. İkmal kutusunun ekstra bom, bir bomba eklenir ve kutunun hasar gücü yüz bin puan atar. Bu ikmal kutusu da yine o ulti.
Ayrıca kutu patladığında duvarlardan da yıkar. Böyleymiş. Biz şimdi bunu çıkaramayacağız ama oyunun başında direkt şu Daryl çıktı. Birazcık bunlarla ma-, bununla maç yapalım. Bir de arkadaşlar artık etkinlikler böyle. Yani böyle sıralanmış. Böyle. Biz şimdi şuradan alalım. Tek yapalım. Şurada da bir şey gelmiş. Neymiş? He, ben burada bir şeyler yazmıştım da. İki tane arkadaşlık al şey de gelmiş. Hepsi de benim benim kankimin, yani Furkan'ın. Aslında şimdi çağırabilir miyim? Bir dakika. Arkadaşlar bu arada kulübe kulübe git e, kulübe şey yaptıysanız da kulübüme katılmayı unutmayınız. Kulübümde sadece arkadaşlar bunlar var. Zaten şu Ali Pro Ali Pro'dan başlayarak Ali Pro iki, Ali Pro üç benim hesaplarım. Ciguli diye ve Pro, Pro Ahmet yazanlar da Furkan'ın hesabı. Biz şimdi gidelim. Aç yapalım. Başlayalım ilk maça. Heh. Ve arkadaşlar başladık. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Zaten kupası düşük ya. Bu maçı kazanır birinci oluruz diye düşünüyorum. Ama benim gibi olanlar da olabilir. Yani oyuna yeni başlayanlar ki bakın on yirmi çıkarır. Bot yirmi. Arkadaşlar bu arada bir de böyle bot botlar böyle normal maça girdiniz, bot bot yazarsa onlar böyle adlarını bot yapıyorlar. Ultisi yuvarlanıyor. Bir dakika ya. Arkadaşlar ben bunu orada böyle bir şey görmüştüm. Aynı Daryl'a benzer. Ayısı geldi. Ay, Daryl'a benzer bir kostüm galiba onun. Ona da bakarız. Brawl Pass ister ama. Benim şu an onu yapacak kadar oyun param yok. Oyun parası dediğim elması. Vay arkadaşlar sekiz yüklüyüm. Yük dediğim enerjiyim. Şimdi bir yere pusacağım ki. Şimdi sinsice. Fiu! Direkt alırım. Evet arkadaşlar bu maçı kazandık. Yani tahmin etmiştim kazanacağımı. Zaten. Şimdi buradan çıkalım. yirmi dört puan aldık.
Bir tane de aha, arkadaşlar D R, D R değil işte bu. Buydu dediğim yani bakın. Şu bu var ya bu. İşte bu buna benziyor. Belki de kostümüdür. Şimdi de biz bir de dükkana bakalım. Dükkanda bu arada arkadaşlar artık böyle iki bin on dokuz kostümlü iki bin on dokuz e, kostümleri silinecek. Yani son şans, benim param olmadığı için oyun param alamayacağım. Olsun yani. Zaten benim kostümlerle e, hiç umurum olmaz zaten. Şunları da alayım dedim param oyun altınım varken. Şunları, bunları da aldık. Şimdi şuradan yükseltelim karakterleri. Sonra ikinci maça yaparız. Ya ben bunları yapmayacağım. Ben Daryl'ı istiyorum. Bu arada uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorduk. Artık bundan sonra bir sürü Brawl Stars videosu yapalım ki Brawl Stars'da iyi, iyi seriye kasalım arkadaşlar. Ben şey, ilerleyelim şimdi. Oyun takıldım. Yap. Bak arkadaşlar böyle direkt birisi geliyorsa yani oyun orkidayken böyle direkt direkt adama dalmayın. İlk önce yük enerjilerine dalın. Çünkü bazenleri de çok pro insanlar oluyor. Benim gibi. Adı üstünde Ali Pro. Şimdi biz şunu alalım. Bu arada az önce bu durup dururken verdim. Selamun aleyküm kardeş. Bakın ki bakın arkadaşlar, öldüğünden haberi yok yani, ha hala kim ateş ettiğinden haberi yok, dibindeyim. Az önce öldürdüğüm Rosa'nın. Şimdi şuraya gideceğim. Buradaki yükleri alayım ki güçleneyim. Bu arada arkadaşlar Daryl'ın ultisi, aa bir tane arkadaşlar bir de bakın bu oyunun ilk karakteri var ya, çok güzel bir karakter yani. Ultisini attı mı suikast yapabildiğim, ben ona suikastçı diyorum. Bakın mesela bu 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 karakter, mesela bu karakter var ya, ultisi var. Az önce ben şimdi yuvarlanıyorum ya, buna ulti deniyor mesela, bunun gibi. İşte bunun ultisi de ulti kasacak birazdan. Ben kaçayım en iyisi. Can toplamalıyım arkadaşlar. Şuradan bakalım. Kesin şurada. Çekil, çekil dedim şu an. Orada pusuyor.
O yüzden uzaktan. Arkadaşlar orada pusuyor zannettim. Şöyle mi? Hoppa. O ne? Kaç kol? Ya gel. Ya korkanın çocuğu olmaz. Hadi gel meydanda savaşalım. Kardeşim gel diyorum ya. Allah ultisi var. Arkadaşlar işte bundan bahsettim. Bakın ulti attı. Kardeşim bak bana bana bulaşmayacaktım. Bir de Byron yapmış ismini. Sanki Byron'u var. Harbi bakalım Byron'u var mıymış? Savaşçı gününe gidelim. Byron profil. Savaşçılar. Bir de adını Byron yapmış. Byron'un yok kız. Allah Allah ya. Aa, bir tane daha savaşçı kutusu gelmiş. Açalım. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıksaydı keşke. Ben profilimi de şey yapacağım. Edgar. Çünkü böyle ne bileyim canım istedim. Ya birisi gibi Çınar. Çınar. Ya arkadaşlar birileri gelse de oyun oynasak ya. İşte. Biz şu an el e, Daryl'la kastık. Şu an emoji bölmesine gittim. Emojiler seçeceğim buradan. Orada kızgın emoji var. Ben buradan şey bu emoji ile şu emojiyi seçeceğim. Orada mutlu, üzgün, şaşkın yok. Şaşkın da ekledik. Yok, buraya ekleyemiyoruz. Neyse. Şimdi biraz daha bu sefer arkadaşlar ben şeyde kasacağım, savaş topunda. Sisli tarla, sisli tarla. Sinsi tarlaymış. Sisli dedim. Sin, sinsi tarla. Bakalım. Güzel harita. Hop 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 hop. Oha, bu Daryl güzelmiş ya. Arkadaşlar baksanıza direkt direkt attı. Ali Pro gol attı. Bu sefer yine gol attı.
Bu sefer şekilli şekilli atacağım. Opa. Direkt ultiyi bastım ha. Şekilli atacaktım da atmak istemedim sonradan. Zaten onlar ana ölüm meleği. Bu ne ya? Ölüm meleği diye isim mi oldu kardeşim? Neyse. yirmi altın oldu mu? yirmi altın kastık. Ben arkadaşlar bu videoda şu Jessie'yi gözüme kıstırdım abi. Ya siz tabi görmeyeceksiniz de ben şu Jessie'yi alacağım ya. Ya çıkmıyor ya. İkide bir şu Jessie. Bakın savaşçı Jessie. Şimdi arkadaşlar direkt kasacağım. Edgar'la. Ben bunu buraya nasıl koydum? Neyse biz buraya şimdi şunu koyalım. İki tane mutlu olmasın. Şaşkın var. Ağlamaklı ağlamalı koyalım.
Do this if I wanted to.
Dur dur dur. Heh. Şimdi böyle yapalım. Arkadaşlar bu arada oyunu oynayanlar varsa direkt haberleri vardır.
You can't make me.
Yani
Leave me alone.
her şu an herkes şey yaptım böyle, herkese açık kulübüm. Yani istediğiniz zaman katılabilirsiniz ama arkadaşlar kulübüme çok katılıp çıkan oldu. Bundan sonra kulübüme ya katılın ya çıkın yani. Katılıp çıkın yani. Çünkü bıktım artık ya. Benim kulübüm oyuncak mı? Allah Allah. Şimdi biraz kaçalım.
I could do this if I wanted to.
Hayır. Uçurum. Aynı anda ulti bastık ama o beni yendi. Arkadaşlar bu arada bu Edgar'ın, ben Edgar'ın uçuyorum aksesuarını şey yapacağım.
Back on the grind.
Şu an aa, üzüldüm. Çünkü topu atamıyorum. Allah! Ya oraya pusmuş ya bu. Var ya arkadaşlar şu El Primo'ya gıcık oldum. El Primo'ya ne bileyim bir şeyler yapacağım. Bir profiline bakacağım. Ne kaç kupa olduğuna bakacağım. Belki de hesabını banlatırım. Gıcık oldu. Ley ley.
So much tryharding.
Ama banlatmayı bilmiyor. Hadi bakalım. Tak. Bakın arkadaşlar şimdi.
Piu! Ana! Ya onlara pas attım ya yanlışlıkla. Ana! Keşke direkt bassaydım ultiyi ya. Bir dakika bir dakika. Tuttum. Tuttum arkadaşlar. Uf, tuttum. Allah. Arkadaşlar ne yapıyor internetim? Buradan bir yolladık. Bitti maç. Şimdi tekrar oyna varsa tekrar oynaya basacağım. Direkt çıkış da yapabilir. Direkt çıkış dedim.
Do this if I wanted to.
Üçüncü yer geldi. on elmas. on elmas yaptık. Arkadaşlar bir de bu, bunu etkinleştirmek için bu, bunları almalıyız. O yüzden ben şu an her bir hiç para harcamadan şey yaptığım için yapacağım. Zaten alsak bile almayı alamıyoruz. Bakın şimdi bir tıkla satın al diyor ya. Önceki videomdan görürsünüz. Alacak mı? He, başarısız oldu diyor. O yüzden zaten para harcayamayız. Bu arada arkadaşlar şu Brawl Pass alırsak şuradaki Color Rules var ya, bunu da alacağız. Color Rules mu neydi? Bir de arkadaşlar Samurai Rules da varmış. Önceki sezondan tatil kaçışı vardı. Burada şey vardı. Leo. Evet, Leo vardı burada arkadaşlar. Ama biz şimdi artık arkadaşlar Leo sıradan bir karakter oldu. Yani her <laughs> iş böyle kutudan çıkabilir. Zaten arkadaşlar bence kromatiklerin en iyisi şu. Niye biliyor musunuz? Çünkü bakın bu dede zaten bir şey aram bir şey aramıyor. Bu Surge de anca zıplıyor, bir şey yapıyor. Bu Colette anca e, fena değil bu Colette. Leo da dondurma fırlatıyor. Zaten dondurmadan ne zarar gelir ki bir insana, değil mi arkadaşlar? Mesela düşünün, sokakta birisi size dondurma fırlatıyor. Bir şey olmaz. Ama bence en iyisi bu. Tabancası bir vardı. Var ya şuradaki kuyruk sallayışına gıcık oluyorum var ya. Şu kuyruğunu var ya, bir elimin tersiyle şöyle vurası geliyor. Arkadaşlar ya. Benim. Neyse arkadaşlar. Şimdi uzun bir süre oldu. Ben şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Ki siz eğlenin. Jessie'yi çıkardıktan sonra görüşürüz. Yani ilerledikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar Jessie'yi çıkarmaya son iki maç kaldı. Ben de o yüzden Dedim. Öbürlerini niye göstermedim derseniz çok uzun oluyordu o zaman. Ben şu an mesela şu an on dakika falan geçti. Bu video kesin bir yirmi dakika falan olur. Öyle tahmin ediyorum. Ben şu an mesela yarım saattir oynuyorum arkadaşlar. Şimdi bir dakika ya. Neyse. Bir şeye devam edelim. Maça arkadaşlar. Hadi bir gol at ya. Evet. Arkadaşlar şimdi bu bir gol atacak kesin. Arkadaşlar çok az kaldı maçın bitmesine. Birden kendimi bul sandım. Dur bir dakika ya. Heh. Bir an kendimi arkadaşlar bul sandım. Son arkadaşlar bir maç kaldı. Ben size iki ma ikinci maçı da bu maçı da göstereceğim. Zaten bundan sonra da beş bin oluyoruz ve Jessie'yi çıkarabiliyoruz. O zaman başlayalım. Ama bu maçı kaybetse, kaybedersek o zaman kıyafeti değişiyoruz. Hadi bakalım. Oradaki oradaki taktikle güzel gol attım. Şurada hoppa. Arkadaşlar güzel teknikle gol attım az önce. Uf. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ben sanki topu almışım da gidiyorum bu arada. Hayır hayır, birisi vardı, birisi var. Of. Verin. Hatta Elif Nisa. Hesaba üç kişi mi girdiniz? Öldün ata Elif Nisa. O, o, o zaman bir diye basalım. Vallahi arkadaşlar ne sıyırdım ama ya. Neyse arkadaşlar Jessie geldi. Jessie'yi çıkarmaya başardık arkadaşlar. Diyelim. Ne? Arkadaşlar bir maç kalmış. Ya ben arkadaşlar son bir maç kalmış. Ben de son maç diye şey yapmıştım ya. Bu maç biterse oluyor. Hadi hadi. Hadi bakalım. Prenses mi?
Prenses. Prenses bir bizi Bulut seni var ya. Ana arkadaşlar internet şey oldu. İnternet gitti. What what what? Hadi bakalım. Allah. Birazcık şurada şey yapalım. İnternet galiba yavaş çekiyor şu an. Bulut bulut. Bulut'a taktım arkadaşlar. Bulut aç be bulut. Evet, prenses gol atmış.
Totally legit pirate over here.
Şimdi alalım arkadaşlar şu topu. Atalım şuraya lan. At, atalım. Ah be. Arkadaşlar atacaktım. Onlar sıfır gol. Bu arada. Biz kazanacağız. Bulut gol attı ya. Bulut sana taktık kanki. Sana taktım Bulut. Herkese taktım. En çok sana taktım. Bulut. Arkadaşlar kaybettik ya. Bir maç daha mı oynayacağız ya? Öf. Kaybettik. Zaten bu maçı kazanırsak arkadaşlar tam olarak tam olarak beş yüz oluyor. Yani beş yüz. Hadi bu maçı kazanmalıyım. Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi beni dinleyin. Beni duyabiliyorsanız duyun. Çünkü ben şu an video çekiyorum, yani Jessie'yi çıkaracağım. Sizin de kupa kasmanıza engel olmayayım da bu maçlık kaybetseniz. Ha? Dinlemiyorlar kardeşim ya. Oo Kevin, Kevin, Kevin. Kevin boş ver Kevin. Bastır. Oh. Kevin gol attı. Biz de kazanacağız bu maçı. Ya bir bir Jessie çıkaracaktım ya. Bunları yap. Direkt basacağım ultiye. Veya ulti basmayacağım da kendim topu kendim atacağım tam. Böyle hiç basmayacağım. Evet arkadaşlar, Jessie geliyor. Jessie'yi çıkardık şimdi. Evet, Jessie geldi. Arkadaşlar hazır. Bir, iki, üç. Jessie. Artık beş yüz kupayız arkadaşlar. Kulüpte de benim üçüncü hesabı ve Furkan'ın üçüncü bir ikincisi hesabını geçmişiz.
Ne? Arkadaşlar bir dakika ya. Furkan kırk bir dakika önce bir şey yapmış. Bakayım. Böyle daha iyi oldu bence. İstersen değiş. Arkadaşlar şu an ben e, takımın profil şeyini şey yapacağım. Böyle yapacağım. He, bu arada arkadaşlar kulübüme şöyle katılabilirsiniz. Çok kolay. Jessie'de de bir maç oynayacağız. Şöyle katılabilirsiniz. Şurada kulüp ara var ya. Şuraya basacaksınız. Sonra gideceksiniz şuradan. Ali Pro e, bin üç yüz altmış üç yazacaksınız. Araya çıktığınızda aile üyesiyim. Yani aile üyesi olarak yaptım, girdim. Ali Pro Y S bakın arkadaşlar, buna buna girmiyorsunuz. İlk çıkan seçeneğe tıkla. Sizde tabii burada katıl diye bir şey gelecek. Katıla bastığınızda katılacaksınız kulübüme. Bu kadar basit. Katılma, kulübüme katılma. Bu arada burada bir sürü benim şeyim varmış. Neymiş? Adı Recep Pro. Ali Yasin Pro diye bir hesap daha varmış. Ali Pro Y T diye hesapta vardı. Şunu merak ettim kaç kıyafeti. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, ilk önce sadece bir Jessie deneyip vedalaşacağız bugün. Bakın Jessie nasılmış. Yani Jessie ile bir gerçek maç yapalım dedim. Tabii deneme kısmından istediğimiz zaman hemen hiç oynamadan deneriz de. Yani bu kadar burada kaybet kazansak iyi olur, kaybetsek de bir şey olmaz yani. Bu, bu arada bir lazer gibi bir şey atıyor. Lazer atıyor yani. Attık, atacaktım be. La bizim o bizim takımda Sprout varmış. Bizim takımda ne oldu? Sprout var arkadaşlar. Sprout. Ama var ya arkadaşlar ya, benim bir tane on binlik hesabım vardı. Tamam mı? O hesapta ne arasam vardı. Silindi ama ya. Öf. Neyse şimdi onu öyle konuşmayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan gideyim. Hadi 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 hadi. Şimdi ev havada oldu neredeyse ya. Neyse şunu al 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 al. Şu ultisi neymiş göremedim. Ultisinde robot atıyor. Biliyordur hemen gol.
Hesaptan denemek ilk defa oldu. Hadi be. Arkadaşlar. Hadi ya. Şu an şey yapıyorum. Canım, canım dolu zaten ya. Ultimizin. Ultimiz derken. Arkadaşlar şimdi ya internet gitti ya. Öf, internet gitmiş. Şuraya ben şuraya bir tane pus şey koydum ki buradan adamları taramalı şey yapsın. Hadi ya, ne oluyor? Ne oluyor? Ah ya, bu bir atamadınız ya. Bir atın, bir atın. At. Atamadım. Çıldıracağım. Uzatmalar gelmesin ya. Veya gelsin, tamam. Gelsin arkadaşlar uzatmalar. Gelsin uzatmalar arkadaşlar. Bize göre bir sıkıntı yok. Uzatmalar. Uzatmalar geldi. Güzel oynuyormuş bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim size. Çok güzel oynuyormuş. Bayıldım Jessie'ye. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Oyuna gelmeyi unutmayınız. Oyunda yani benimle oynamak istiyorsanız tabii ki de beklerim. Her hepinize hepinize bye, görüşürüz ve bye bye.